E tabii ki güzel indikatörler var. Tabii ki böyle sağlam, kazandıran indikatörler var. Gördüğünüz gibi kaldıraçsız yüzde beş yüz yetmiş sekiz kar ettirmiş. Burada daha da iyi. Yine karlı. Aynı zamanda şuradaki grafiğe bakın ne kadar sağlam yükseliyor. E bu kadar da uğraşmadan güzel bir sonuç beklemek, kusura bakmayın ama biraz komik. on dolar, yirmi dolar, elli dolar neyse.
Her gün onlarca kanal karlı olduğunu iddia ettikleri stratejiler anlatıyor. Peki bunlar gerçekten karlı mı? Bu sorunun cevabını almak için doğru yerdesiniz. Kanalımda bu stratejileri kodlayarak elde ettiğimiz sonuçları göstereceğim ve birlikte inceleyeceğiz. Amacım sizlere şeffaf bir şekilde çalışan veya çalışmayan stratejileri sunarak yatırım ve trade dünyasında bilinçli kararlar almanıza yardımcı olmak. Sizi finansal stratejilerin dünyasına davet ediyorum. Hemen şimdi kanalıma abone olun ve beraber keşfetmeye başlayalım.
Bu videoyu altı Şubat'ta kaydediyoruz. Size ulaşması muhtemelen birkaç günü bulacaktır. Ve bu süre zarfında hala oradaki vatandaşlarımız için bir bağışta bulunmadıysanız, sizlerden ricam lütfen istediğiniz herhangi bir kurumdan bir T L dahi olsa istediğiniz herhangi bir miktarda bağışta bulunmanız. Bu kadar kişi burada bir araya geliyoruz ve birlikte anlamlı bir harekette bulunalım istiyorum. Eğer bu video vesilesiyle oradaki vatandaşlarımız için bağışta bulunursanız açıklama kısmına G T S adına ya da gerçek trade sonuçları adına tarzında bir yazı yazmanız gerçekten çok güzel olur. Birlikte güzel bir harekette bulunmuş oluruz. Aynı zamanda bağış dekontunuzu Discord sunucumuzdaki bağışlar kanalına atarsanız da diğer herkes için teşvik edici bir hareket olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Diğer konumuza geçelim. O da şu. Biliyorsunuz birkaç video önce kanala video atmayı unuttuğumu söylemiştim ve YouTube bu konuda çok anlayışlı bir platform değil. Eğer bir süre video atmazsanız sizi direkt geri plana atıyor. Bu yüzden sizlerden ricam bu video ve bundan sonraki birkaç video boyunca normalden daha fazla destek olmanız. Normalde videoyu beğenmiyorsanız bile birkaç video boyunca beğenirseniz, video hakkındaki görüşlerinizi yazarsanız bize gerçekten çok büyük destek olursunuz. Bunun için de şimdiden teşekkür ederim. Şimdi de birlikte videomuza geçelim. Bana en çok gelen sorular: hocam bana iyi bir indikatör önersene. Hocam bana güzel bir indikatör söyler misin? Hocam iyi bir indikatör var mı? Hocam sağlam bir indikatör lazım. Hocam kar ettiren indikatör yok mu? Tarzında sorular oluyor. E tabii ki güzel indikatörler var. Tabii ki böyle sağlam kazandıran indikatörler var. Ama tabii ki bunları böyle direkt söylemek olmaz bedava. Herkese açık bir şekilde falan. Yani olur mu çok emin olamıyorum. Kazanıyorsam niye paylaşayım ki? Ya bunlar böyle gizli stratejiler. Bana ait, açıklamadığım, bana saklı indikatörler. Şimdi size biraz bunların karını göstereceğim. Ve hepsini böyle farklı zaman dilimlerinde, yani sadece tek zaman diliminde falan da değil. Ve bir sürü var bunlardan. Şimdi mesela bir tanesini açayım hemen. Birlikte karına bakalım. dört saatten başlayacağız. Yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz. Gördüğünüz gibi kaldıraçsız yüzde beş yüz yetmiş sekiz kar ettirmiş. Yani buna bir de on kaldıraç koysan yüzde beş bin yedi yüz seksen. Bayağı karlı, bayağı iyi indikatör. Ama tabii ki gizli yani, öyle söylemiyorum bedavadan. Mesela bir saatte nasıl çalışmış ona da bakalım. Hani hiç ayar değiştirmedik bir de.
Öyle özel bir ayarı falan filan yok. Burada da yüzde seksen dört kazandırmış. Yine bayağı iyi karlı indikatör. Gördüğünüz gibi çoğunda yeşil. Bayağı güzel yani ve şuradaki grafiğe baktığınızda çok tatlı tatlı yükseliyor. Hani böyle tek işlemde piyangoyu vurmuş da kar etmiş değil. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor ve uzun zaman boyunca totalde karlı bir halde kalıyor. Mesela bu gizli indikatörlerden bir tanesiydi. Şimdi başka bir tanesine bakalım. Bu sefer otuz dakikaya indik. Bakın yine çok karlı. otuz arar falan görmüş yani. Bayağı karlı, sağlam bir indikatör ama dediğim gibi gizli. Mesela on beş dakikasına bakalım. Yine ayar değişmeden. Burada daha da iyi. Yine karlı. Aynı zamanda şuradaki grafiğe bakın ne kadar sağlam yükseliyor. Bayağı iyi indikatör. beş dakikasına bakalım mesela. Burada da yine aynı. elli arar performans. Şuradaki grafiğe bakın yine çok sağlam yükseliyor. Yani şurası yüzde on dokuz da beş dakikadayız, öyle düşünün. Kaldıraç da yok. Buna koy oldu kaldıraç yüzde yüz doksan. Bayağı iyi yani. Ama tabii yani şimdi bunu size veremem. Yani öyle soruyorsunuz da yani nasıl vereyim şimdi ben bunu? Kazandıran şey paylaşılır mı? Paylaşılmaz. Gizli. Bir dakikaya geçtik yine aynı. Kaldıraçsız altmış arar. Şu anda da elli beş ararda. Yani sağlam bir indikatör. Böyle indikatörler var tabii ki ama öyle sorduğunuzda gösteremem. Size veremem yani. Niye vereyim? Niye paylaşayım ki sizle? Değil mi? Yani madem kazandırıyor, o şey olur yani, gizli kalır. Videoyu dikkatli izleyenler muhtemelen şu ana kadar muhabbeti tiye aldığımı, hafif ironi yaptığımı anlamıştır diye düşünüyorum. Çünkü aslında bunlar benim sizle paylaştığım indikatörler. Bayağı ücretsiz paylaştım. Şu an bu incelediğimiz şurada görmüşsünüzdür. Yani dikkatli izleyiciler görmüştür. G T S V on üç R S I. Düz sadece R S I kullanarak oluşturduğumuz bir strateji. beş dakikadaki performansı müthiş. on beşte de çok iyiydi. Yani şuradaki elli arar ne böyle? Şuradaki şu grafik, yükselen grafik çok iyi. E ben size bunu ücretsiz de verdim. Kodladım. Kodlanmış halinde ücretsiz verdim. Sistemi zaten anlattım. Videosunu çektim. Tek yapmanız gereken hangi zaman diliminde kullanacaksınız, hangi üründe kullanacaksanız orada açıp bakmak, bir iki ayarıyla oynamak. Ama gördüğüm kadarıyla bu pek yapılmıyor. Hep böyle yeni bir indikatör, yeni bir gizli bir şey, yok işte bilinmeyen indikatör, şu bu bilmem ne, bu tarz arayışlar çok fazla yaygın. E abi karlısını verdim zaten ben. Zaten kazandıranı verdim. Yani tam olarak ne aranıyor çok anlayamıyorum. Sorun bunların ücretsiz olması mı mesela? Yani eğer istiyorsanız ben hemen bunları aylık elli dolar yapayım. Eğer öyle değerli olacaksa, eğer öyle kullanılacaksa, bu arayış <laughs> öyle bitecekse hemen ben bunları elli dolar yapayım. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Ve sadece bu iki sisteme özel de değil. Yani şu an gelin rastgele bir tane daha açalım. Mesela şurada Bollinger var. Bollinger'ı açalım. Bollinger'ı bir açtık. Aa, zararlı görünüyor. Hay aksi, ne yapacağız şimdi? E çözüm çok basit. Yani hadi ayar da değiştirmiyorsun. Hadi ona da girişmedin. E başka zaman dilimine bak. on beş dakikaya bakalım. E müthiş. Arar desen harika. Şu kadar ay boyunca zararlı kapattığı ay sayısı tek bir tane. Şubat'ta da zararlı görünüyor ama Şubat'ın daha başındayız. Ayı nasıl kapatacak bilmiyoruz. E zararda kapatsa da bir sürü ayı kârda kapatmış. Şuradaki grafik çok iyi. otuz dakikasına bakalım. otuz dakikada da çok iyi. yüzde iki yüz kırk kar var. Arar yetmiş. Ben sizle bunu aralığın başında paylaştım. Aralıkta yüzde bir kar etmiş. Ocak'ta yüzde on iki buçuk kar etmiş. Arar bazında da muhtemelen on yirmi arar tarzında bir karı vardır diye tahmin ediyorum. Emin değilim. Yani buradaki yüzdelere bakınca öyle bir tahmin yürüttüm. E şimdi gizli indikatöre gerek var mı?
Karlı indikatör şu bu bu tarz bir arayışa girmeye gerek var mı? Tek yapmanız gereken size zaten ücretsiz paylaştığım şeyleri açıp iki dakika kurcalamak. O ayar iyi değilse ayarı değiştirmek, büyütmek, küçültmek ya da işte bazen mesela tikli ayarlar oluyor. Örneğin size az önce R S I'yi gösterirken mesela on beş dakikada böyle zararlı bir hali var. Hemen yön değişi tıklıyorsun. Hoppa, yüzde otuz bir kar. Tatlı bir grafik. yirmi arar kâra dönüşüyor. Yani sadece grafiğinize ekleyip birazcık üzerinde oynadığınızda aslında her şey çözülüyor. Bu kadar basit. E bu kadar da uğraşmadan güzel bir sonuç beklemek, kusura bakmayın ama biraz komik. Ya çünkü zaten her şeyi size verdim. Hiçbir gizli bir şey de yok. Her şey apaçık önünüzde. Ücretsiz. Daha ne yapabilirim çok emin değilim. Dediğim gibi eğer problem ücretsiz olmasıysa hemen onu da çözeriz. Ücretli yaparım, gizli kapaklı yaparım, ne olduğunu anlatmam. Sadece sonucu gösteririm derim yani şimdi bu strateji çok iyi, karlı, aylıkta on dolar, yirmi dolar, elli dolar neyse. Böyle yapabiliriz istiyorsanız. Ya yanlış anlamayın, böyle çok sitem ediyormuş gibi oldu ama derdim sadece kazanmanız. Bunun için de çok özel şeylere ihtiyacınız olmadığını göstermek istiyorum. Elimden geldiğince her şeyi şeffaf ve ücretsiz yapmaya çalışıyorum. Daha fazlasını yapacağım bu arada. Şu an sadece imkanlarımız buna yetiyor. O yüzden bu kadar destek olabiliyorum. Sizden ricam sizin de bunları iyi değerlendirmeniz. Son konumuz da Discord. Discord kanalımızı açtık. İçeride güzel kaliteli bir ortam var. Şu an için ücretsiz. Eğer ücretli olursa da şu an içeride olanları çıkarmadan ücretliye döndürürüm. Eğer güzel, kaliteli bir topluluğa dahil olmak isterseniz hepiniz Discord'da bekliyorum. Bu videoluk bu kadardı. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.